بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu Ekber.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله تعالى عليه وصحبه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة العاصية أولا بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. صدق رسول الله ونطق بالحق حبيب الله. Ey gönülleri İslam nuruyla, iman kardeşliğiyle münevver olan Allah'ın aziz misafirleri, Cumanız mübarek olsun. Rabbim bütün ibadetlerimizi makbul eylesin. Üç ayları hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Birlik beraberliğimize vesile eylesin inşallah. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Azze ve Celle ey iman edenler, biz müminlere hitap ederek, bizleri muhatap kabul ederek bizlere sesleniyor. Allah kafirleri muhatap kabul etmez. Onlarla muhatap olacağı zaman kul ya eyyuhel kafirun. Habibim sen o kafirlere söyle diyor. Allah kafirleri muhatap bile kabul etmezken biz müminleri hiçbir vasıta koymaksızın bizleri muhatap kabul ederek ey iman edenler Allah'a ve Resulüne itaat ediniz. Ve la tenaza'u, birbirinizle çekişmeyin diyor. Birbirinizle kavga etmeyin. Birbirinizle uğraşmayın. Eğer uğraşırsanız fetefşelû, siz gücünüzü kaybedersiniz. Ve tezhebe rihukum, gücünüz gider, kuvvetiniz, heybetiniz gider. Vasbiru, sabredin. Hoşunuza gitmese de bazı konulara sabredin diyor. Fitneyi, fucuru çıkarmayın. İnna Allahe ma'as sabirin. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam innel mu'mine lil mu'min, mümin mümin için kel bünyan, bir binanın tuğlaları nasıl ki birbirine destek vererek ayakta duruyorsa mümin de mümin için öyledir diyor.
Peki biz öyle miyiz kıymetli müminler? Acaba biz ne kadar mümin kardeşimize destek veriyoruz? Aramızda yoksul veyahut yolunu kaybetmiş bir Müslümana ne kadar destek veriyoruz? Ne kadar yardımcı oluyoruz? Acaba biz de bir tekme vurup onu daha da bataklığa mı düşürüyoruz, yoksa elinden tutup sirat-ı müstakime doğru yola çıkarmaya çalışıyoruz? <clears throat> Onu düşünmemiz lazım. Acaba mümin sıfatını ne kadar kendimizi o sıfat ile bir araya getirebiliyoruz? Mümin mümine destek vermelidir. Mümin mümine yan çizmemeli, ona hilekar, sahtekarlık yapmaması lazım. Allah Celle Celaluhu böyle bize emrediyor. <clears throat> Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam başka bir hadis-i şerifte la tebâgadu, birbirinize buğz etmeyin, ve la tehasedu, birbirinizden kıskanmayınız. Bir Müslüman senden iyi olursa de elhamdülillah o benim Müslüman kardeşimdir. İyi olursa bana da yardımı dokunur, kendisine yardım dokunur ve çevresine yararlıdır. Allah'a hamd et, ona destek ol. Sen o nimetin ondan gitmesine sebep olma. Ve la tedaberu, birbirinize sırt çevirmeyiniz. Birbirinize kin gütmeyin. Ve kunu ibadallahi ihvana. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz diyor Rabbi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Allah sizi kardeş olarak ilan etmiştir. İnnemel mu'minune ihva. Böyle diyerek sizi kardeş ilan etmiştir. Siz de birbirinize kardeş olun. Değerli müminler, dün olduğu gibi bugün de cennet vatanımıza göz diken hain emellere kardeşliğimize kast edenler var. Bizi birbirimize düşürmek ve huzurumuzu bozmak için çalışanlar var. Aramıza fitne ve fesat tohumları ekerek bizi zayıflatmak isteyenler var. Bunlar karşısında hepimize düşen birlik, beraberlik ve kardeşliğimizden asla ödün vermemektir. Din, Kur'an, vatan ve ezan gibi mukaddesatımız etrafında birbirimize kenetlenmektir. Şehitlerimizin uğruna canlarını feda ettikleri ulvi değerleri yaşamak ve yaşatmaktır. Göz aydınlığı yavrularımızı ve geleceğimizin teminatı gençlerimizi inancımıza, tarihimize ve medeniyetimize sahip çıkacak iyi bir insan olarak yetiştirmektir. Onları güler yüzle, tatlı dille Ve camilerimizin huşu ve huzur veren manevi iklimiyle buluşturmamız lazım. Yani evlatlarımızı camiye getirip onlar da namaz kılsınlar. Eğer sadece biz namaz kılıyorsak yarın öldüğümüz zaman camileri kim dolduracak? Dinimizi kim yaşatacak? Aziz müminler, geçen hafta hain bir terör saldırısı nedeniyle vatan evlatlarımız şehadet makamına ulaştı. İnanıyoruz ki Rabbimizin rahmeti şehitlerimizin üzerindedir. Onlar kendilerine müjdelenen cennet nimetleriyle sevinmektedirler. Şehitlerimizi ve gazilerimizi yetiştiren anne babalar başımızın tacıdır. Onların eş ve çocukları en değerli emanetlerimizdir. Biliyoruz ki Allah'ın yardımı müminlerle beraberdir ve zafer inananlarındır. Vatanımıza göz diken, milletimize ve ümmeti Muhammed'e düşmanlık besleyen, Filistin'de bebek, kadın, yaşlı demeden masumları katleden işgalci zalimlere gelince onlar mutlaka kaybedeceklerdir. Rabbimizin vaadi gayet açıktır. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَاقَ الْبَاطِلُ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. De ki hak geldi, batıl yok oldu. Zira batıl yok olmaya mahkumdur. Bugün bakmayınız kafirler bizi öldürüyorlar. İnşallah zafer müminlerin olacaktır. Bu vesileyle bütün şehitlerimize Yüce Rabbimden rahmet, yaralılarımıza acil şifalar, ailelerine sabrı cemil diliyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Cenab-ı Hak kahraman ordumuzu ve güvenlik güçlerimizi huzur ve emniyetimizi sağlamak için verdikleri mücadelede muvaffak eylesin. Birliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eylesin. Allah Celle Celaluhu aramıza fitne ve fesat sokmaya çalışanlara fırsat vermesin. Allah yardımcımız olsun ve vatanımızı, ümmeti Muhammediye'yi muhafaza eylesin. Kıymetli kardeşlerim, sizinle bir hususu paylaşmak istiyorum. İnşallah önümüzdeki salı günü Rabbim nasip ederse bir ümre ziyaretimiz olacaktır. Sizlerden helallik diliyoruz. Hakkımız varsa sizlere helal ediyoruz ki hakkımız yok ama siz de hakkınızı helal ediniz. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Allah o güzel toprakları ziyaret etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Kema kâle aleyhissalâtu vesselâm ettâibu minezzembi kemen lâ zembe leh. Estağfirullahal azîm ve etûbu ileyh ve es'elullaha li ve lekumut tevfîk. İnned dîne indallâhil İslam innemel mu'minûne ihve. Allah katındaki makbul ve geçerli olan din İslam dinidir. Müminler ancak kardeştirler.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعظيما للنبي وتكريما للصفي، فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء، وعن بقية العشرة المبشرة وآل بيت المصطفى، وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر أمة محمد، اللهم ارفع الفتن بين أمة محمد يا رحيم يا رحمن. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Milletimizi, memleketimizi de bütün İslam diyarlarını her türlü tehlikelerden, felaketlerden, musibetlerden, afetlerden, görünür görünmez bütün sıkıntılardan hifz-u himaye eyle. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımıza icabet edensin. Amin. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, akraba yardım etmeyi emreder. Fenalığı, azgınlığı ve çirkin işleri de yasaklar. O düşünüp tutasınız diye bizlere, bütün müminlere öğüt vermektedir. Allah cümlemizi öğüt alanlardan eylesin.